Günaydın Cansu, günaydın. Günaydın.
Sen bu saatlerde mi gidip geliyorsun?
Hayır, geç kaldım o kadar. Şimdi müsaade edersen.
Ben de buradayım artık.
Anladık. Tamam. Dün gece yeterince reklamını yaptın zaten.
Pelin, git buradan. Bu mekanın da Sinan'ın da sana artık ihtiyacı yok.
Beni buraya Sinan aldı, tamam mı? Bana ihtiyacı var mı yok mu o karar verir. Şimdi çekil önümden.
Ya yok sana ihtiyacı filan. Yani temiz kalpli o. Hayır diyemiyor. Ama artık ben varım. Ve seni burada istemiyorum. Bunu da sana gayet açık ve net bir şekilde söylüyorum. Değil mi?
Ve sen beni hiç ilgilendirmiyorsun. Ben Sinan'ı tanırım.
Sorun nedir?
Yok bir şey ya. Öyle iş geliş gidiş saatleri hakkında.
Hanımefendi beni burada istemediğini söyledi. Ben de buna senin karar vereceğini söyledim.
Aa, yani pes diyorum gerçekten. Hala kahve olayındaki hıncını devam ettiriyorsun. Yani Sinan ben çalışanları şu saatte geleceğiz de mi demeyeceğim artık?
Çalışanlar elbette ki iş saatlerine riayet edecekler. Ama biraz önce de konuştuğumuz gibi. Buna ben karar veririm Ceyda, sen değil. Bunun yanında şöyle de bir gerçek var ki sen artık burada çalışmıyorsun. Bitti.
Neden?
Şartlar öyle gerektirdi. Artık bu mekana ve bana ihtiyacın yok.
Ama sözleşmemiz.
Yırtıp attık. Azat ediyorum seni. Affettim. Bitti Pelin.
Ya süper olmuş.